Merhaba arkadaşlar. Benimle yolculuk yapmak ister misiniz? Gidelim. Düt düt. Haylaz raylar.
Oh.
İşte tren istasyonuna geldik. Duruyorum.
Oh. Oh.
Hey, bugün su aygırının doğum günü. İyi ki doğdun su aygırı.
Mm-hmm. Oh. Yay!
Hey, su aygırı doğum günü için pasta yapmış. Tüm yolcuların birer dilim yemesini istiyor. Pastayı kaç parçaya bölmeli peki?
Oh. Hmm.
Vagonda kaç tane yolcu olduğunu saymamız gerek.
Oh.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oh. <laughs> Oh. Oh.
Hay aksi, su aygırına hiç pasta kalmadı.
Ah. Ha ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6. <laughs>
Ho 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 ho. Ho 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 ho.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun su aygırı. Hazır mısınız? Derin bir nefes alın. Eyvah! <laughs> Geri geliyorum. Geri geliyorum. Deve, trene rahatça binebilirsin.
Huh?
<laughs> Oh, vagon çok küçük geldi. Daha büyük bir vagon bulmalıyız. Bakalım daha büyük bir vagon var mıymış? Deve kardeş. Dur biraz. İşte mor vagonu dene. O daha büyük. Aha! Mor vagon tam sana göre. 1, 2, 3. Çu çu! Sıkı tutunun. Ve işte son durağa geldik. Herkes dikkatlice trenden insin lütfen. Güle güle. Güle güle. Bütün arkadaşlarım trenden indi. Devam edebiliriz. Ha? Bayan Kaz, sorun ne? Aa, resim mi yapacaksınız? Resim gereçlerinizden birini mi unuttunuz? Endişelenmeyin Bayan Kaz. Sarı vagonda arayalım hadi. Bir çiçek. Unuttuğunuz o muydu? <laughs> Tabii ki değil. Çiçek doğru şey değil. Belki ksilifondur. Aa, ne güzel çalıyorsunuz. Ama ksilifonla resim yapamazsınız. Bir resim fırçası. Unuttuğunuz şey buydu. Harika. Resim fırçası doğru şey. Hoşça kalın Bayan Kaz. Hoşça kalın arkadaşlarım. Yarın görüşmek üzere. Çu çu.
Baby TV.